Vatandaşımızı aç açıkta koydunuz. Ne yaptınız? Vatandaşlarımızı doğrudan gelir desteği vermeyip onları borçlu, borca yönlendirdiniz, bankalara yönlendirdiniz, faizlere yönlendirdiniz. Oysa yapılması gereken zaten borçlu olan vatandaşlarımızı daha fazla borçlandırmak değildi. Genişlemeci maliye politikasının doğrudan gelir destekleri sağlamasıydı. Şimdi ikinci dalgaya giriyoruz Sayın Bakan. Bakın sonuç olarak bilim kurulu kararlarını alacak. Muhtemelen kapanışlar olacak. Esnafa diyeceksiniz ki saat onda değil de sekizde dükkanını kapat. Geç aç, geç kapat. Kafeler, restoranlar, şuralar, buralar dükkanlarınızı kapatın, mesafeyi azaltın diyeceksiniz değil mi? Bunu dediniz ilk seferde de. E o esnafın kirası devam ediyor. Masrafları devam ediyor. Siz dükkanını kapat diyorsunuz. Ya Almanya da bunu yaptı. Kapat dükkanını dedi. Her ay şu kadar bin euro ben sana destek veriyorum dedi. Biz bunu yapmamız için Sayın Bakan bütçe tercihlerinin değişmesi lazım. Gelin hep beraber ikinci dalga geliyor pandemide. Bütün vatandaşlarımızı ekonomik güvence alacak bütçeyi hep beraber yapalım. Bütçe tercihlerini değiştirelim. Var mısınız? Siz Mercedes'inizden vazgeçin. Sayın Cumhurbaşkanı on beş tane uçan sarayından on dördünden hadi vazgeçsin, bir tanesi kalsın. Kamuda tasarrufu yapalım. Yandaşlara kaynakları akıtmayalım. Güvenlikçi politikalardan büyük oranda vazgeçelim. Gelin bütün vatandaşlarımızı ekonomik güvenceye alalım. Var mısınız?